Aykut ya.
Söyle aşkım.
Ben ayrılmak istiyorum. Hiç ortak yönümüz yok ki seninle. Hem ben seni çok aldattım.
Al işte kendi ağzınla söylüyorsun. Hani ortak yönümüz yoktu? Görüşürüz bir tane.
Aykut, o kız kimdi? Sen beni kıskandırmaya mı çalışıyorsun ya?
Olayı sen çok yanlış anlamışsın ya. Ben onu kıskandırmak için seninle konuşuyordum zaten. Gizem, bu yanındaki kim?
Yeni sevgilim Aykut. Sen hem şarap gibi kadının değerini bilemedin oğlum.
Çiğ köftem benim. Mah.
Sen şarap gibi kadın olsan ne yazar kızım? Yanındaki turşu olduktan sonra.